Haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım.
Bu videoyu hatırlıyor musun? Videoda yüz farklı insana altı farklı durum gösterip sosyolojik tespitler yapıyorduk.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Ananın amına.
Ve video fena değildi. Eğlenceli tepkiler ve ilginç anlar vardı. Ama birkaç ay önce şöyle bir yorum gördüm.
Oğlum ne var adamsın? Omek'te sadece şakşakçı dayılar ve toksik veletler var. Neyin istatistiğini yapıyorsun?
Bunu değiştirmem lazım. Gerçeklikle. yüz bir insan deneyi. Evet, üç yılda anca bir kişi ekledik. Tamam, yine sizin için beş farklı deney tasarladım ve bunları yüz bir farklı insana uygulayıp bu sefer gerçek istatistikleri çıkartacağız. O zaman konsepti anlamanız için basit bir şeyle başlayalım.
Haydi bakalım.
Bu deney için tipik bir insan kullanacağız. Ortalama Türk vatandaşı. Kimsenin olmadığı bir sokakta cüzdanını düşürür ve şarkı dinlediği için hiçbir şey duyamaz. Bakalım geri verecekler mi?
Verirler ya.
Tamam, beş farklı semtte yüz bir cüzdan düşürdük ve tahmin ettiğim gibi birçok kişi geri verdi.
Teşekkür ederim. Araç var mıydı? Cüzdanını. Aa, çok teşekkür ederim.
Başkası olsa kimse söylemez.
Emin ol söylediler.
Abi, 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 cüzdanını
Abi çok kusura bakma abla.
Abi, abi.
Teşekkür ederim abla. Aa, çok teşekkür ederim.
Evet, bazıları ise pek uğraşmadı.
Teyze söyledi. Yani duyaydım baba.
Sana düştü kardeş, sana düştü. Canım benim.
Pardon
Allah korusun bak duymuyorsun işte.
Ve garip anlarda yaşadık.
Benim abi.
Senin olduğun ne malum?
Şimdi düşürdüm.
Burada bir numara var, bunu bir arayalım. Senin numaran çalarsa ne hal?
Benim numaram çalacak. Kimin numarası çalacak?
Bakacağız koçum. Bir dakika. Tamam sevmiş. Abi
Dur, haklısın abi.
Abi bu arada en mantıklısını yaptı. Yani görmediği zaman. Bir insan bunu yapması lazım bu arada.
Peki sence bu söylemiş midir? Cevap için üç saniyen var. Evet, önyargıya gerek yok.
Teşekkür ederim.
Çünkü çalanların hepsi beyazdı.
Bak.
Yani vermenin yanında bayağı çalan da oldu. Ve merak etmeyin, cüzdandaki her şey sahte. Ama yine de birçoğunu geri almaya çalıştık.
Adam aldı, adam aldı.
Adam mı aldı? Harbi misin? Çektin mi? <laughs> Ananı avradını. Abi bakar mısın? Cüzdanı düşürdüm de gördün mü? Arkamdaydın da. Sen mi aldın abi?
Bilmiyorum kardeşim.
Ama vermediler. Ve bıçaklanmamak için zorlamadık. Tamam, sonuç olarak yüz birin seksen biri geri verdim.
Eray sen verir miydin? Verirdim.
on ikisi bıraktım. sekizde çalma var. Ve geri verenlerden sadece yirmi üçü çabalarken yaşın geri vermede pek bir önemi yoktu. Çalmada ise Bağcılar birinci. Beklenmedik.
O zaman konsepti anladıysan devam edelim.
Deney.
Sıra cüzdan yerine çöp düşürmede. Ama bu sefer iki şey farklı. Çöpü bilerek düşürüyoruz ve çöp büyüklüğü giderek artıyor. Tamam, bu deneyde bize sosyal terapiden iki kişi yardım edecek. Çünkü bize iki farklı tipleme lazım. Masum ve belalı. Peki sence hangisi belalı? Evet, doğru bildin. Böylece tehlikeye göre tepki değişimine de bakacağız. Atacağımız çöp ise dört kademeden oluşuyor ve giderek abartacağız. Evet, iki taraf içinde neredeyse hiç tepki alamadık. Maksimum yaptıkları sayda yatmak oldu. Çünkü ya görmediler ya da umursamadılar. Ama bu kapak dört yüz elli yıl doğada kalacak. Grafikler böyle.
Al işte.
Hadi çöpü büyütelim. Evet, duyamıyoruz ama sanırım adam içinden sövdü. Hatta bayağı bir insan sövdü. Çünkü bunu kapak gibi görmezden gelemezler derdim ama yine bayağı bir kişi tepkisiz kaldım. Bu teyze hariç. Evet, bu teyze hariç. Ve ilk fiziksel tepkimizi de aldık.
Çöp yok muydu?
Çöp göremedim ya.
Lütfen çöpü atar mısın?
Çöpe atayım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet.
Ama Keko'ya, Keko'ya kimse laf etmedi. Ciddiyim, ya arkasından çöpe attılar ya da bakış atıp söylendiler. Yani grafikte küçük tepki bayağı öne geçerken diğerlerinde pek bir oynama yok. Hadi biraz daha abartalım.
Buna tep yemeğe verirler aga.
Merak etme. Simit tamamen bayat ve kuşlar atılacaktır.
Ye lan.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Tamam, sanırım işler ciddileşiyor.
Simidi yere attım.
Böyle bir şey mi var? Nimet yaratılmaz ya.
Tamam hocam, pardon.
A- ama bilerek mi attınız?
Evet.
Neden?
Öyle elimdeydi, çöp olarak attım.
Çöp oldu ya.
Çöpe mi? Ha.
Yerden alma ve söylenme üç katına çıkarken tepkisizlik giderek azalıyor. Yani çok fazla kulağımız çınladı. Yana koyuldu. Hatta birisi simidi öptü. Ve masuma laf edelim iki katına çıktı.
Nereden atıyorsun ki?
Abi daha kolay ya.
Öyle olur mu ya?
Vallahi.
Nimet.
Ha, doğru.
Ama halen Keko'ya kimse laf etmedi. Bunu değiştirme vakti. Evet, bunu cidden yaptık.
Çöp değil ki orası.
Bulamadım da yer o yüzden.
Elinize götüreceksiniz. Ben öyle yapıyorum.
Tamam.
Parkın görevlisiyim zaten. Kimi götürmeme gerek.
Tamam, tamam.
Tepkiler çığ gibi büyüyor. Her seferinde ya söylendiler ya da küçümseyici bakıp laf ettiler.
Çöpe atabilir misiniz?
Aşk olsun.
Attım zaten.
Orası çöp değil ki.
O çöp değil.
Çöpe mi atmam lazım?
Evet.
Evet, şurada çöp var bak. Şu bir adım ötede.
Tamam.
Ve tepkisizlik cidden kalmadı. Bu kadın hariç. Bu kadın bayağı havalıydı. Ve yemeğe kıyasla yerden alınma bire düştü.
O bize lazım.
Ve biliyorum biliyorum merak ettiğin tek bir şey var. Keko'ya yine kimse laf etmedi. Bir kişi hariç.
Aa ben. Bu benim lan.
Efendim?
Niye bunu buraya attın?
Çöp bulamadım ya.
Bu ne?
Alır mısın onu oradan? Lütfen alır mısın? Bak insanlar geçiyor, çok ayıp.
Tamam da ben zaten atacağım bunu.
Ama yere attın dostum.
Gelip atacağım yani.
Nasıl gelip atacaksın?
Tam atacağım.
Tamam at şimdi rica ediyorum.
Hayır siz niye sinirleniyorsunuz? Ben onu...
Sonunda başardık. Teşekkürler Sigma.
Abi de karizma amına koyayım ha.
Tamam sanırım büyük bir grafik çıkarttık. Toplam atılan çöpün yüzde yedisi temizlendi. Büyüklük arttıkça tepkisizlik dipleri görürken bakış ve söylenmeler grafiği taşırdı. Yani iki taraf içinde bütün grafikler neredeyse aynı. Laf atma dışında. Masum Keko yirmi dörde katladı. Çünkü Keko bir.
Bu ne?
Sanırım ülkece kekolardan korkuyoruz.
Amına koyayım yine ya.
Ya tamam at şuraya gitsin ya. Allah uğraşacağım.
İşte tüm sayılar. Peki.
Dur. Tepkisiz. Küçük tepki. Yerden alma. Evet.
Peki yerde çöp yerine para olursa bu yüzdeliğe ne olur? Tamam bu sefer altı farklı paramız var ve çöp gibi giderek abartacağız. Ve bakalım çöpün alınma oranı ne kadar değişime uğrayacak. Yerden alınma oranına göre de herhalde toplumun ekonomik durum tespitini yapabiliyor. İntikam alma vakti. Bir T L koydum ve tahmin ettiğim gibi önümden geçen yüz bir insanın birçoğu görmedi bile. Sadece yüzde dördün belini büktük ve hepsi yaşlıydı. Biri dışında. O da sadece parayı alıp yana koydu. O zaman çağ atlama vakti. Artık büyüklük fark edilen boyutta ama halen bellere bükemedik. Sadece yüzde on iki parayı cukkaladım. Hatta birisi parayı kendisinin düşürdüğünü söyleyerek cukkaladı.
Vay amına koyayım beş lira ya o.
beş T L için gereksiz kurnazlık. Çünkü cidden beş T L alıp ne yapacaklar? Tamam sanırım artık yirmi gram Antep fıstığı alabilirler. Ve sanırım ülkece fıstığı seviyoruz. Çünkü alınma oranı yüzde on sekize çıktı. Ve garip bir şekilde almaya tereddüt eden birisi de çıktı. Sanırım ben de almazdım. Ama şunu alırdım. Artık ice latte içebilirler.
Lan!
Para cidden sorgulanmaya başladı ve artık yeni tepkilerimiz var. Yana koyma, etrafı kolaçan etme, hızlıca alıp geçme ve tekme. Evet, tekmeyle kontrol ediyorlar. Çünkü garip bir şekilde parayı almaya çekiniyor gibiler. Tamam şaka yaptım. Oranı üç kat arttım. Bakalım şimdi kaç kat artacak. İnsanlar illegal bir şey yapıyormuş gibi gizli almaya başladı. Gören kişi almadan önce ciddi bir düşünme faslına giriyor. Parayla futbol oynuyor. Almaktan vazgeçiyor. Hatta geçersiz yazısını görüp parayı yırtıyor. Ve yerden alınma oranımız düştü. Bir de bir dakika, niye düştü lan? İşler cidden garipleşiyor. Şu an yerde neredeyse dört
yüz dolar. yüz doları ben de alırım bu arada. <laughs>
bin T L var.
yüz doları ben alırım ya.
Ve önüne gelen herkes ya tekmeliyor, çöpe atıyor ya da sanki deneydeymiş gibi inceliyor. Ve bakalım kaç kişinin aldığını tahmin edebilecek misin?
<laughs> Yüzde yetmiş, yok altmış beş almıştır.
Evet sanırım tahmin edemedin. Bence ya yüz doların neye benzediğini bilmiyorlar ya da yerde bu kadar yüksek bir para güvenilir gelmedi. Yani düşün, yerde yüz bin T L görsen alır mıydın? Tamam, cevabımı aldım. İşte alınma grafiği. O zaman farklı bir soru sorayım.
Allah Allah.
Yerde para yerine bayrak görsen alır mıydın? <laughs> Hadi bakalım.
Tamam, artık bu yere son bir şeyler koyuşum. Çöpün yüzde dördü, paranın yüzde yirmisi alındı. Bakalım bayrakta kaç olacak? Almanya koydum ve mantıken bir çoğu umursamadan geçtim. Sadece küçük bakış ve yanlışlıkla basma var. Ama bunu saymıyoruz. Çünkü ilerideki basmalar bunun on katı olacak. Acaba bu hangi bayrak? Sıra Amerika'da ve bunda da yanlışlıkla basanlar varken birisi yolunu değiştirip direkt bastı. Ya da bayağı bir insan bastı demeliyim. Ve alınmada bu da sıfırken basılmada artık birinci. Filistin ve artık basmalar tamamen bitti. Ve herkes bayrağı dodge'lamaya başladı. Birisi yaptım ve ilk defa bir bayrak duvara asıldı. Hem de telefondayken, ama sadece bir kişi astım. Ve evet, birisi kamerayı görüp linç etti. Ama bu bir sosyal deney ve bunu her bayrağa yapacağız. Alınmada artık birincimiz var. Peki İsrail deyip koydum ve yine basan oldu. Fake yedik ama basan oldu. Hem de bayağı. Ve birisi cidden parçaladı. on sekiz basılma ve artık yeni birincimiz. Vay be. Sırada Kürdistan var. Tamam, bu şaka bayatladı ve cidden koydum. Küçük bir kız tekme attı. Bir tekme daha ve sonra beklenmedik bir şey oldu. dört alınma ile birinci. Bakalım değişecek mi? Biri bastım. Bir tane çocuk bastım. Sonra annesine gösterdim ve alındım. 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 Yeni birincimiz var. Beklenmedik. Ama sonra Azerbaycan koydum ve alınmada on ikiye çıkarak yeniden birinciyi değiştirdi. Peki Türkiye? Yüksek ihtimal yüzde elli alım oranı ve biz Türk milletçisiyiz arkadaş bekliyorsun ama. Evet, insanların yüzde doksan üçü yanından öylece geçti. Harbi beklenmedik.
Oo. Ben burada burası şey olur diyordum ya.
Sıra son bayrakta. Tamam, buna fazla tepki gelir sandım. Ama herhalde bayrağı gökkuşağı sandılar. Çünkü birisi fotoğraf çekti. Sadece bir çocuk fotoğraftan fazlasını yaptı. Evet, çocuklarda ilginç bir nefret var. İşte tüm sayılar. Bu arada yere kendime de koydum. Ama kimse bir şey yapmadığı için video almadık. Ve yere bir şey koymamdan sıkıldım biliyorum. O yüzden artık yere bir şey değil, birini koyma vakti. Fark ettin mi bilmiyorum ama her yerde dilenci var ve hepsi farklı biçimde dileniyor. Normal dilenci, ticaret yapan çocuğuyla, bebeğiyle ve engeliyle. Ve yüzde yüz eminim bunlardan birini görüp şu soruyu sordun. Oğlum bunlar kaç para kazanıyor? Merak etme, senin için bunu bulacağım. Tamam, sizin için olabilecek en mükemmel dilenci profilini oluşturdum. Ve oturduk. Yine bahsettiğimiz tüm tiplemeleri deneyeceğiz. Ama şimdilik sadece kutu ve bekleyiş. Başlayalım. Kimse para atmadı. Sanırım kutu boş diye. Boş kutunun önünde oturan deli adam imajı çiziyoruz. O yüzden dilendiğimizi belli etmek için kutuya on T L koydum. İ işe yaradı. yedi T L kartopu etkisi yaratıp yirmi dakikada yüz on T L toplattı. Sıra pankartta. Çok açım ve yardım edin yazıp kutunun önüne koyduk. Ve yine yirmi dakika. Bakalım etki edecek mi?
Sağ ol abla.
Param gitti.
Simit, açma, poğaça, tatlı.
Vay be.
Canım.
Evet, birisi cidden yemek aldı. Hatta esnafın birisi içeri davet etti.
Sen gel orada. Olması gereken paralarını al abi, düşürme, dikkat et.
Evet, dikkat etmemiz gerek. Çünkü para iki yüz altıya çıktı. Artı simit, poğaça, kerhane tatlısı ve esnaf yardımı. Sanırım pankart cidden işe yaradı. O zaman esnaflık sırası bizde.
Selpak, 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 selpak. Selpak alır mısınız abi? Teşekkür ederim.
Ne kadar abi?
Abi ne istersen.
Yok olmaz öyle, ne kadar?
Abi hapşırırsın, lazım olur. Selpak, selpak, gençler selpak. Oğlum niye gözünüzü kaçırıyorsunuz lan?
Çünkü insanlar dilenciyle göz teması ve laf dalaşına girmek istemiyor. Peki bunu nereden mi anladım? Büyük fiyasko. Bakalım bu durumu düzeltecek mi? Evet, sahte bebek alıp çarşafa sardık ve bizi yargılama. Çünkü bu cidden yapılan bir taktik.
Sen böyle milleti kandırarak para mı kazanmaya çalışıyorsun?
Sanırım evet. Kimse para atmadı.
Allah Allah.
Sanırım çocukların istismar edilmesinin bağışıklık kazanılmış. Ama bakalım buna bağışıklık kazanılmış mı? Evet, bunu cidden yaptık.
Abi o çok fazla.
Canın sağ olsun abi, eyvallah.
Birisi iki yüz T L verdi. Ve merak etme, paraları geri verdik.
iki yüz lira verdi adam. Bizimki görmeseydi cebe atacaktı.
Ve sanırım olayı anladım. Dilenmekten utanıyor gibi yapmak. Artı engel. En çok para kazandıran yöntem.
Allah'ım yardım et. Muhammed'in aşkına. Çocuklarımı aç.
Peki bunu nereden biliyorum?
Allah'ım yardım et.
Sadece yirmi dakikada. Yani günde sekiz saat dilenirsen ve bunu her gün yaparsan aydan. Vergisiz, bağkursuz ama tabii ki teoride. Ve işte tüm kazandıklarımız. Daha birçok dilenme türü var ama hepsini bu videoda yapamayız. Yine de mantığı anladın. Para verirken iki kez düşün ve dış görünüşlere aldanma. Dış görünüş dedim değil mi? Meraktan soruyorum. Gerçekten dış görünüş bu kadar önemli mi? O zaman sıra son deneyde.
Ne oldu adam ama?
Tamam, belki hayatında çilenciye para vermedin ama şunu illaki yaşadın. Otobüse binersin ve birine aşık olursun. Ve inersin. Veya kafede tek oturan birim. Ama asla onunla tanışmadın. Niye? Anksiyete, bıkmışlık veya tipinden dolayı mı? Peki yanlarına gitseydin nasıl bir tepki alacaktın? Hiç bu olasılığı merak ettin mi? Etme, çünkü ben buradayım. Kendilerini ortalama, ortalama altın ve üstü olarak nitelendiren üç farklı erkek ve kız buldum. Ve hepsi yüz bir tane insana gidip şu cümleyi kuracak.
Instagram'ını alabilir miyim?
Bakalım oranlar kaç olacak?
Instagram'ını alabilir miyim? Tabii ki. Garip oldu biraz tabii.
Oğlum yakışıklıyı alsaydın ya beni saniye. Allah Allah. Hiç aklına gelmiyor mu ya?
Ortalamayla başladım. Çünkü en tahmin edilebilecek tepkiler burada.
Rahatsız ediyorum ama Instagram'ını alabilir miyim?
Olur. Konuşalım bari.
Instagram'ını alabilir miyim? Kullanıyorsan.
Ama arkadaş olarak verebilirim istersen.
Bak.
Ama daha vibe olan şey erkeklerin karşı atağa geçmesi.
Zaman önce otur.
Oturun isterseniz. Ben sana söyleyeyim.
Ve aşırı mistik şeyler de oldu.
Merhaba. Instagram'ınızı alabilir miyim acaba?
Tabii.
Ben de arkadaşımla buluşacağım da gidiyorum.
Evet dilenci geldi ve bu dilenci türü listede yoktu. Ama tesadüfler iyidir. Bakalım ne olacak?
Şeyi alabilir miyim? Buyurun bu da size.
Çok değerli bir insan. Çok da temiz kalpli.
iki yüz T L verdi. Ve parayı gören abla motora bağlayıp neredeyse on dakika nazar duası okudu ve onun için de para istedim.
Şu naza paranı at bakayım.
Tamam. Ama bundan sonra
He, yok, ondan sonra
yüz T L daha verdi. Biliyorum tanımadığı biri için üç yüz T L harcadı ve korkunç bir kapanış yaptı.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Tanıştığıma çok memnun.
Fazlasıyla yakın temas ve merak etme, gül almayanlar da vardı.
Instagram'ınız var mı? Peki neden? Tanışabiliriz ama.
Hayır, teşekkür ederim.
Evet biraz sert oldu ama tatlısı da var.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Yalnız daha iyi gerekiyor.
Tamam.
Verilen tepkileri gördün. Peki sence kaç kişinin almıştır?
Oha amına koyayım yüzde seksen dört.
Kızı tahmin bile edemiyorum.
seksen dört ne lan?
Ama ilkten ortalama erkek.
Instagram'ını alabilir miyim acaba?
Benim mi?
Evet.
Yok. Ay yok, teşekkür ederim.
Evet, tamamdır, sağ ol. Tanışmak için geldim, mahsur olmayacaksa.
Rahatsız olurum.
Ha, tabii kusura bakma.
Birçok kişi reddetse de alabildiği bazı insanlar vardı.
Tanışmak için geldim, rahatsız etmiyorsam ama.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Kusura bakma rahatsız ettiysem.
Ama başarı oranı beş kat daha az ve cidden hiç garip bir şey olmadı. Tek ilginçlik aldıklarının hepsinin yabancı olması.
I like you, Helen. See you later, Tanya.
Yani sanırım asıl oran böyle. Acaba bu fark neden var? Ve bakalım bu fark ortalama üstünde değişecek mi?
Instagram'ınızı alabilir miyim? Instagram'ını alabilir miyim?
Bir anda. Tanışmıyoruz sonuçta. Tamam, teşekkür ederim.
Çekirdek alabilir miyim?
Bunu alabilirsin.
Instagram'ını alabilir miyim? Senin alabilir miyim? Çekirdek alayım bari. Instagram'ını alabilir miyim?
Arkadaşlar bu eee, bence aslında T C kızıyla falan alakalı bir şey değil. Ülkemizdeki bence birçok olaylardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben bunun. Yani yaptığınız dediğiniz yorumlar yanlış. Yani devir çok kötü baba. Herkes ister istemez yani yakışıklı da olsa şey de olsa ya da atıyorum tipi ortalama da olsa yani kadınlar şu an belli başlı bir şeylerde böyle tereddüt edebilir yani. Bu gayet normal.
Evli misiniz? Aa, sizin alabilir miyim?
Tamam, yine reddedenler çok olsa da öncekine göre daha güler yüzlüler.
Yani yanlış yazıyorsunuz bence.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Niye?
Tanışmak için.
E ben Benimle tanışabilirsin Instagram'dan mı
Niye?
Tabii bazıları dışında.
Instagram'ını alabilir miyim?
Instagram'ımı alamazsın.
Tamam.
Bu mesela çok gereksizdi. Anladın mı? Yani bir sakin ya. Vermiyorum. Alamazsın yani. Okey. Bu sinir ne ama tam sakin ya.
Instagram'ını alabilir miyim?
Hayır.
Vay be sert oldu. Ama olmayanlar da var.
Instagram'ını alabilir miyim? Teşekkür ederim, iyi günler. Instagram'ını alabilir miyim?
Şimdi mi?
Evet. Fotoğrafını
Şimdi mi ne demek ya?
Instagram'ını alabilir miyim?
Benim mi?
Hı hı.
Alabilirsin.
Instagram'ını alabilir miyim?
Benim mi? Bana niye soruyorsun?
Evli değilsin değil mi, yüzük var? Instagram kullanıyor musun?
Ben de gördüm ki.
Instagram'ını alabilir miyim?
Benim mi?
Hı hı.
Çok ani oldu.
Çekirdek alabilir miyim bu arada? Instagram'ınızı alabilir miyim? Neden? Tanışmak için.
Merhaba, ben
Ama kullanmıyorsunuz Instagram.
Neredeyse yarı yarıya aldım.
Ya bir tane daha çekirdek alabilir miyim ya?
Al işte.
Çekirdek var mı ya?
Ve sanırım artık tamamen tok. O zaman sıra en güçlü adaydı.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Tabii ki.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Olur. Olur.
Teşekkür ederim. Olur mu?
Yüzde yüz galiba beyler. <laughs> ne, ne oluyor?
Olur mu?
Olur.
Hayır diyen yok.
Sende çakmak var mı peki?
Çakmak yok maalesef.
Korkunç
Oha!
bir rakam. O kadar korkunç ki insanlar artık inanmamaya başladı.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Ciddi misin?
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Yok değil mi şaka maka?
İlk defa karşılaşıyorum.
Ve yanlarından gittikten sonra garip bir tebessüm yaratmaya başladık. Ve reddedenlerin neredeyse hepsinin sevgilisi vardı.
Arkadaşım gelecek.
Evliyim ben, eşim de orada.
Çok pardon, tamam.
Yani mantıken reddeden yok. Biri dışında.
Sorun değilse Instagram'ınızı alabilir miyim? Alamam, tamam. Neden peki, merak ettim.
Ben bir iş şeyindeyim, e-ticaretteyim. Odam dağılmaması için hiçbir şey yapmıyorum.
Dağılmazdı canım, ne olacak?
Dağılır.
Peki tamam.
<laughs> Dağılır.
Görüşürüz. Bay bay.
Arkasına bile bakmadı. Bu tepkiden sonra ortalama altını cidden merak ettim.
Instagram'ınızı alabilir miyim acaba? Şey
Kullanmıyorum.
Başka bir şey yok. TikTok vesaire.
Ya o bak yüz, yapma bunu ama üzülüyorum ya.
Maalesef.
Cidden reddedenlerin neredeyse hepsini kullanmıyorum dedi. Tesadüfe bak. Hatta bazıları kalkıp gitti. Vay be. Ama yine de bayağı kabul eden de var.
Hey başarı oranı iyiymiş.
Ve en üst erkeği bile geçti. Peki en alt erkek?
Şimdi
Şaka yapmıyorum. İlk kişiye sormaya çalışırken utancından yirmi beş dakika stun yedi. Cesaretini toplayıp sorduğunda ise
yüzde bir mi?
Olmayacaksan ben sana Instagram'ını isteyecektim de.
Bence benden uzak durmalısın.
Öyle mi?
Yavaştan git.
Tamam. Kusura
Al işte.
bakma, özür dilerim.
Gerçekten vay be. Sadece bir kişi Instagram'ını verdim. Ve cidden Instagram almak bu kadar zor mu? O yüzden ben de deneyeceğim. Ama tek hakkım var. Kabul edersem yüzde yüz başarılı olanım olacak.
Pardon. Birazcık garip olacak biliyorum ama Instagram'ınızı alabilir miyim?
Kusura bakmayın, hayır.
Tamam.
Tamam.
Bu fark olağanüstü. Videoyu sonuna kadar izledin. Yani izleyenlerin yüzde otuz ikilik kısmındasın. Eğer like attıysan yüzde yedi, yorum attıysan yüzde bir ve eğer videonun asıl olayını anladıysan... Evet üzgünüm sana söylemedim ama bu videoda altıncı bir deney daha oldu. Ve aslında tüm bu yaptıklarımız bu deneye hizmet ediyordu. Ve onu ortaya çıkartmak için oran topluyordu. Dürüstlük. Sorumluluk. Empati. Yardımsever. Ön yargı. Ve bütün bunlar bize daha büyük bir şeyin oranını verdi. İnsan olmak. Tamam, bu oranı götümden saldım ama aksini kanıtlayamazsın.
Vay be.
Ve umarım bu oran bir gün artar.
Güzel video lan. Selam insan alabilir miyim? Hayır alamazsın ya.
Do you know Turkish?
Görüyorlar seni.
Sen şimdi buradan bir uzaklaş.
Biraz yüzde...
Oğlum bu video ne lan? Yok cüzdan düşürme, yok dilencilik. Salak salak sıkıcı deneyler çekeceğine git daha iyi planla. Senin tek içeriğin salak olman. YouTube'dan
Ya bu Twitter'da böyle bu YouTube yorumlarında bazı insanlar kendilerine çok anlam yüklüyor. Oğlum valla yapmayın böyle ya. Çok salakça gözüküyorsunuz, haberiniz olsun. Vallahi billahi.
<laughs> Komik ama kanka.
Geçen valla geçen Twitter'da falan görüyorum falan böyle bir